Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni özel muhteşem görüntüler, yepyeni karelerle yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuz ve güzeller güzel oyuncumuzun en güzel, en özel anılarını, en muhteşem görüntülerini bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.